Güvenli doğalgaz kullanımı için neler yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Doğalgaz tesisatınıza izinsiz müdahale etmeyin ve ettirmeyiniz. İşlemlerinizi sadece İGDAŞ tarafından sertifikalandırılmış firmalara yaptırınız. Havalandırma menfezlerini kapatmayınız. Cihazınızın doğalgaz esnek bağlantı parçasını sık sık kontrol ediniz. Yıpranmış ve hasar görmüş esnek bağlantı parçasının değişimini sertifikalı firmalara yaptırınız. Her yıl kış mevsimine girmeden önce yetkili servislere cihazlarının bakımını yaptırınız. Yılda en az bir kere bacanızın temizlik ve bakımını yaptırınız. Cihazla baca arasındaki baca bağlantı borusunu yılda en az bir kere kontrol ettiriniz. Bacalı cihazlarda cihazın baca sensörünü iptal etmeyiniz. Baca geri tepmelerinde cihazı kapatınız. Emniyeti sağlayan baca sensörünün çalışıp çalışmadığını yetkili servislere kontrol ettiriniz. Bacalı cihaz bulunan odada kesinlikle uyumayınız. Rodoslu havalarda gece uyurken bacalı cihazlarınızı kullanmayınız. Standartlara uygun olmayan doğalgazlı eski cihaz ve bacaları kullanmayınız. Hermetik cihaz baca bağlantısının sağlamlığını kontrol ediniz. Tadilat nedeniyle binanızdaki bacalara zarar vermeyin ve iptal ettirmeyiniz. Doğalgazlı cihazların bağlandığı bacaya başka cihaz bağlamayınız. Evinizden uzun süreli ayrıldığınızda güvenliğiniz için sayacınızın vanasını kapalı konuma getiriniz. Doğalgaz kesintilerinde vanalarınızı kapatınız. Doğalgazınız açıldıktan sonra tesisatınızı paslanmaya karşı boyatınız. Binanızın elektrik tesisatının topraklamasını kontrol ettiriniz. Bina doğalgaz tesisatınızdaki deprem vanasının bakımını üretici firmalara periyodik olarak yaptırınız. Sayacınızın sesli çalışma veya herhangi bir arızası durumunda zaman geçirmeden İGDAŞ'a bildiriniz. Hermetik cihazlarınızın bacalarını atmosfere açık alanlara yaptırınız. Eğer doğalgaz kokusu hissediyorsanız, sakin kalınız pencere ve kapıları açarak havalandırma sağlayınız. Doğal gaz sayaç giriş vanasını kapatınız. Kıvılcım çıkarmamak için gaz kaçağı bulunan alanlarda telefon ve alev alıcı araç kullanmayınız. Elektrik düğmelerini aç kapa yapmayınız. Elektrik fişlerini çek tak yapmayınız. Kapı zilini kullanmayınız. Güvenli bir yerden İGDAŞ 187 Doğalgaz Acil ihbar Hattını arayın. Unutmayın, Doğru kullanıldığında doğalgaz çok güvenli bir yakıttır. Ayrıntılı bilgi ve daha fazlası için www.idas.istanbul